Mutfakta Hayat'tan yeni bir günden tekrar merhaba. Bugün oldukça lezzetli yemeklerimizi şenlendiren, yediğinizde lezzetine hayranlıkla şaşıracağınız derin dondurucuda ya da buzdolabında dipfrize ev köftesi tarifi. Hemen malzemelerimizi veriyorum. 1 kilo orta yağlı çift çekim kaburga bölümünden dana kıyma, 4 diş sarımsak, 1,5 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kimyon, 2,5 tatlı kaşığı pul biber. Tabii ki 3 saat önceden sıvı yağ içine alalım. Rengi, lezzeti, aroması yağ çıksın diye. 2 küçük soğan, 2 yumurta, birinin sarısını kullanmayacağız. 4 yemek kaşığı galeta unu, 1 tatlı kaşığı tuz. Hemen yapımına başlayalım. Kıymamızı leğenimizin içerisine aldım. Üzerine yağda bekletmiş olduğum güzelce aroması yağ çıktı. Rengini de verdi pul biberimiz. Şöyle güzelce alıyorum kıymamızın üzerine. Hemen kimyon, karabiber, tuz ilavesiyle galeta unumuzu da ilave ediyorum. Bir tane yumurtamızın tam olarak kırıyorum. Diğer yumurtamızı da sadece beyazını alacağım arkadaşlar. Sarısını kullanmıyorum. Soğanımızı ön hazırlık olarak önceden güzelce rendeledim. Hafif sıkacağım arkadaşlar soğanımızı, tam sıkmayacağım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi hala su içerisinde var. Soğanım bayağı sulu bir soğanmış. Ondan dolayı sıktım. Hemen üzerine sarımsaklarımızı da ilave ediyorum. Köftemizi yoğurmaya başlıyorum. Tabii köftemizin daha lezzetli olabilmesi için kesinlikle ve kesinlikle iyice yoğurmamız gerekiyor. Galeta unumuzun, yumurtamızın, baharatlarımızın, sarımsak ve soğanımızın, artı tuz, hepsi birbirine harmanlanıp bütünleşip tüm lezzetler birbirine karışmış oluyor. Bir 15 dakikaya yakın yoğuracağım.
Güzelce köftemiz toparlandı. Hazır arkadaşlar. Hemen şöyle küçük bir kaba alacağım. Buzdolabında 1 saat hatta 1,5 saat dinlendirirsek gayet güzel bir köfte elde etmiş olacağız. Tüm lezzetler yine birbirine karışmış olacak. Güzelce içerisindeki galeta unu da soğanın suyunu alacak. Yumurtanın akı güzelce yapıştırma özelliği olduğu için bütünleşecek ve köftemiz de çok lezzetli pişecek diyebilirim. Köftemiz dinlendi. Şöyle güzelce üzerini açıyorum. Ufak bir kaba almıştım köftemizi. Şöyle görmüş olduğunuz gibi lastik gibi oldu. Tam istediğimiz kıvama geldi. Hemen şekillendirme işlemine başlıyorum. Şöyle yağlı kağıt güzelce tepsime aldım. Köftemizi şöyle bir tabakta suyumuz var. Elimi suya batırıyorum. Şöyle ıslatıyorum arkadaşlar. İstediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Elimi alıyorum. Şöyle yuvarlıyorum. Misket gibi parçalar koparıyorum. Birinci şeklimizi yapıyorum. Bu şekilde köfte yapma amacım patates yemeğinde, çorbalarda kullanacağım için şekillendiriyorum. Biraz el oyalayıcı fakat inanın hazır, hemen elinizin altında çıkarıp yemeklerinizde istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Tabii ki bu işlem biraz uzun sürecek. Ben bütün işlemimiz bittikten sonra geliyorum. Birinci köftemizi şekillendirdik. Hemen ikinci köftemizi şekillendirmeye geçiyoruz. Yine tepsimizi aldım. Şöyle elimi hafif suya batırdım. Ceviz büyüklüğünde köfteler alacağım.
Şöyle elimle hemen şekillendirdim. Görmüş olduğunuz gibi. Çok kalın da yapmayacağız arkadaşlar. Köftemiz şişeceği için. Köftemizi şekillendirmeye devam ediyorum. İkinci şeklimiz de bitti. Kullanmak istediğimiz zaman 2 saat önceden dipfrizden çıkaralım. İstediğimiz gibi hangi tür yemek yapmak istiyorsak, çorbalar, ekmek arası, ızgara, patates yemeği, tüm yemeklerde kullanabiliriz. Doğru. Biraz donması için buzdolabı poşetlerini alacağım. Doğru dipfrize gidiyoruz. Evet, köftelerimiz buzdolabında güzelce dondu. Şimdi poşetleme işlemine geçiyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Daha küçük köftelerde yapabilirsiniz. Ben biraz büyük yaptım. Böyle buzdolabı poşetine bir avuç alacağım. Bu şekilde tüm köftelerimi güzelce poşetleyeceğim. Evet, bir de göstermek için sizlere şöyle güzelce köfte kızartmasını yapalım dedik. Şöyle bir yağ süreceğim. Ben biraz fazla döktüm <laughs> sanırım, siz az dökün. Tabii tavamı önceden ısıttım. Elimi şöyle getirdim. Elime ısı geliyorsa köftelerimizi atabiliriz. Bizim tavamız da ısındı. Önceden yaktığım için hemen köftelerimizi tavamıza alıyorum. Ocağımızın altını da şöyle biraz kısacağım. Şöyle bir dakikaya yakın pişireceğiz. Hemen çevirmiyoruz çünkü köftemiz bu sefer dağılabilir. Ondan dolayı böyle hemen çeviriyorum.
Yemeklerinizde, fırın yemeklerinizde de kullanabilirsiniz. Pişen köftelerimizi alıyorum. Şöyle hafif tavaya tuz serpeleyeceğim arkadaşlar. Ve hemen içerisine domateslerimizi, köftemizin yağında oldukça lezzetli olur. Yeşil biberimizi güzelce kızartıyorum. Köftemizin yağında biber ve domateslerimizi kızartıp bir porsiyon hazırlayıp geliyorum. Köftelerimiz, biberlerimiz pişti. Hemen size şöyle bir tanesini göstereyim arkadaşlar. Porsiyonladım. Ne kadar sulu olduğunu şöyle koparıyorum. Böldükten sonra bakar mısınız? İçine kadar sulu sulu bir köftemiz oldu. Çok da lezzetli. Diğer köftelerimiz de hazır. Yine bir videomuzun sonuna geldik. Kanalın büyümesi, gelişmesi için sosyal ağlarda kanalı, tariflerimi de paylaşabilirsiniz. Kanala abone olmayı, yorum beğeni bırakmayı, yeni tariflerimiz için zili açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir gülümseme artı bir yorum yazın. Hoşça kalın.